Kuntum hayru ummetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. Müslüman marufu emredecek, yanlışa dur diyecek. Ümmet bunun için çıkarılmış, bunun için vücuda getirilmiş. Allah Azze ve Celle terkibini anlatırken iki noktaya işaret ediyor. Bir, iyiyi emredecek, kötüye dur diyecek. Peki emri bil maruf, maruf olan, iyi olan, güzel olan Resulullah Aleyhisselam zamanında neyse bugün de odur. Dün çirkin olan bugün de çirkindir. Yarın da çirkin olacak. Marufu emretmek, iyi emretmek, kötüye dur demek. Durun kalabalıklar, bu cadde çıkmaz sokak. Peki emri bil marufun vasıtaları değişiyor. Bugün ne var? İnternet var, televizyon var, radyo var, gazete var. Hanım kardeşim, İslami iletişimin davetin neresinde? Kamera arkasında olabilir. Yönetmen senaryo safhasında olabilir. Oralarda veya gazete mecmua neşrinde kadınlar kendi aralarında bir mecmua neşrediyorlar. Maharetini burada göstersin. Bir gazete neşri kadınlar kendi aralarında veya bir sayfa hazırlıyorlar. Veya işte çocuklarla kadın hanım kardeşlerimiz böyle programlar hazırlıyorlar. Yani emperyalizma, ehli dünya önümüze bir harita koymuş. Müslümanlar zannediyorlar ki dünya bu kadar, o kadar değil. Yani bu İslam'ın kızı kendi dünyasında meşru dairede küçük çocuklarla bir program yapabilir. Yani nüfusun şu kadarı çocuk. E onlara hitap ediyorlar. Onlarla alakalı sektörler var. Oyuncak sektörü yani ne kadar büyüdü. Hala büyüyor. İstismar ediyorlar. Peki onlar istismar edilmeden iletişim vasıtalarıyla nasıl eğitilirler? Yani hanım kardeşim, marufu emretmek demek sahneye çıkmak demek değildir. Asıl marifet arkadadır. Eğer arkada yönetim safhasında, senaryo safhasında güçlü beyinlerimiz olursa o zaman sahnede çok etkileyici, belki de küfrün programlarını etkisiz hale getirecek Müslümanların yayınları olacak. Kardeşimizin eğer bu noktada mahareti varsa yönetmen safhasında, senaryoda, oralarda vazife alsın.
Evet.
Allah Teala haramlardan bütün Müslüman evlatlarını, İslam'ın kızlarını, Müslüman gençleri muhafaza buyursun.
Hocam. Amin.
Yani haram az az yavaş yavaş girilir. Sonrasında artık geriye bir döndüğünde ne kadar hakikatten uzaklaştığını görür.
Ama belki geriye dönmeye ömrü yetmez. Allah muhafaza buyursun.
Allah muhafaza.
Yani Müslümanlar doksanlı yıllarda bu yola girerken helal ve haram hassasiyeti nasıldı? Ama şimdi Müslümanların paralarıyla kurulan televizyonların ehli dünyanın televizyonlarıyla bir farkı yok. Neden? Helal haram çizgisini korumadılar. Ahiret var, hesap var, o yayınların yıktığı evler var, sebep planında işlenen günahlar var ve mahşer var.
Evet. Evet.